Bir zamanlar giysilerini her şeyden çok seven bir imparator vardı. Giysilerinin güzel ve temiz tutulmasını çok önemserdi. Sadece giysilerini insanlara göstermek için tiyatroya gider, gezmeye çıkardı. Öyle ki her gün onlarca elbise giyer, neredeyse saat başı onları değiştirirdi. Gün içerisinde en çok ilgilendiği şey hep giysileri olmuştu. İmparatorun şehri büyük ve her gün gelen gidenlerin olduğu bir şehirde. Alışveriş yapmak için şehre diğer yerlerden gelen insanlar oluyordu. Günlerden bir gün imparatorun yanına dokumacı olduğunu söyleyen iki kişi geldi. Bu kişiler aslında dolandırıcıydı, dokumacı değil. Giysiden de anlamazlardı. Ama imparatoru en güzel kumaştan giysiler yapacaklarını söyleyerek kandırdılar. Bu en güzel kumaş sadece renk ve desen olarak en güzel değil, önemli bir özelliği vardı. Bu kumaştan dikilen giysiyi işinde beceriksiz olanlar ya da aptal olanlar göremiyordu. İmparator en güzel kumaştan dikilen giysinin muhteşem olacağını düşündü. Böyle bir elbiseyi giyerse emrinde çalışanların becerikli olup olmadığını da görebilecekti. Üstelik akıllıyla aptalı da ayırt edebilecekti. Bir an önce bu kumaştan bir elbise diktirmek istediğini söyledi. Dokumacı zannedilen iki dolandırıcı hemen işe koyuldu. Birer dokuma tezgahı kurdular ve sanki çalışıyormuş gibi hayali hareketler yapmaya başladılar. Aslında dokuma tezgahlarında hiçbir şey yoktu. Bir kumaş varmış gibi davranıyorlardı. En pahalı kumaşları, en güzel iplikleri ve altınlar istediler. Onları kullanmadılar, çantalarına doldurdular ve boş tezgahta çalışıyormuş gibi yaptılar. Şehirde herkes imparator için dikilen bu özel giysiyi konuşuyordu. İnsanlar etrafındakilerin, komşularının aptal mı yoksa akıllı mı olduğunu bilmek istiyordu. Dikilen elbisenin ne durumda olduğunu öğrenmek isteyen imparator en akıllı, en güvendiği vezirini dokumacıların yanına gönderdi. Ne de olsa bu şehirde kumaşı kesinlikle görebileceğini düşündüğü kişilerden biriydi. Vezir kumaşın dokunduğu odaya gitti. Dolandırıcılar boş tezgahta çalışıyormuş gibi yapmaya devam ediyordu. Vezir bir de baktı ki ne görsün. Tezgah bomboş. Hiçbir şey göremiyorum. Ben mahvoldum diye düşündü. Ama elbiseyi göremediğini de söyleyemedi. Vezir ne yapacağını bilemez haldeydi. Bu kadar aptal mıyım ben? Hiçbir şey göremiyorum diye düşünüyordu ama bunu da söyleyemiyordu. Dokumacılar kumaşın nasıl olduğunu sordular. Vezir, müthiş, hepsi çok güzel dedi en sonunda.
Renkler ve desen muhteşem diyerek tezgahta kumaş görüyormuş gibi davrandı. İki dokumacı renkleri ve desenleri anlattı. Vezir hepsini ezberledi. Ne de olsa imparatora kelime kelime aynısını anlatması gerekiyordu. Gün geçtikçe dolandırıcılar daha fazla kumaş ve altın ister oldular. Hiçbirini kullanmadan tezgahta dokuma yapıyormuş gibi davranmaya devam ettiler. İmparator kumaşı kontrol ettirmek için tekrar güvendiği memurlardan birini gönderdi. Bu memur da tezgaha baktı ama bir kumaş göremedi. Aynı vezir gibi memur da kumaşı görmüş gibi davrandı. Dolandırıcılar sorunca çok güzel bir kumaş olduğunu söyledi. İmparator da kumaşın rengini ve desenini övdü. Bu kez imparator tezgaha gidip dokunan kumaşı kendi gözleriyle görmek istedi. Tezgaha gitti. Dolandırıcılar hiçbir malzeme kullanmamalarına rağmen kumaşı dokuyormuş gibi davranıyorlardı. Vezir ve memur imparatora hangi rengi ve deseni beğendiğini sordular. İmparator kumaşı görmediği için şaşkınlığa uğramıştı. Ama bunu asla belli edemezdi. Ben aptal mıyım ki? Yoksa imparator olmayı hak etmiyor muyum? Diye düşündü. Ve birden ne kadar güzel bir kumaş, harika görünüyor dedi imparator. Vezir ve memur imparatorun bu görüşüne katıldı. Üstelik yapılan bu elbiseyi yaklaşan dini bayramda giymesini önerdiler. Bayramın olduğu günden bir gece önce dolandırıcılar bütün gece boyunca elbiseyi dikmek için çalışıyormuş gibi yaptılar. Mumlar yaktılar. Olmayan kumaşı kesip biçiyorlarmış gibi davranıp herkese gösterdiler. Sonunda elbiseler bitince imparator şövalyeleriyle birlikte dolandırıcıların yanına gitti. İki dolandırıcı elbiseleri omuzlarından tutuyormuş gibi yaparak imparatora sundular. Giysilerin hem çok hafif, tüy gibi olmalarını öve öve bitiremediler. Şövalyeler de giysileri görmedikleri için şaşırdılar ama görmüş gibi yaparak imparatorun ne kadar güzel olduğunu söylediler. Dolandırıcılar üzerinde giysiyi denemek için imparatordan kıyafetlerini çıkarmalarını istedi. Kıyafetlerini çıkaran imparatorun üzerinde sanki prova yapıyormuş gibi davrandılar. Kollarını havaya kaldırıp indirdiler. Giysinin imparatora tam olduğunu söylediler. İmparator ise ayna karşısında kendini süzüyordu. Dışarı çıkmak üzere yürüyen imparatorun arkasında bulunan hizmetkarları giysiyi görmemelerine rağmen yere değmesin diye tutuyormuş gibi yapıyorlardı. Herkes giysiyi görmüş gibi davranıyor, ne kadar güzel dikilmiş diye iltifatlarda bulunuyordu. Kimse giysiyi görmediğini söylemeye cesaret edemiyordu. Sonunda ya işlerinden olacaklarını ya da aptal yerine konulacaklarını düşünüyorlardı. Bunu kim isterdi ki?
İmparator dahil herkes çok beğendiği için dolandırıcılara madalya takılmış, bir de usta terzi unvanı verilmişti. Kalabalık arasından bir çocuk, "İyi de üzerinde hiçbir şey yok ki," diyerek etrafındakilere baktı. Çocuğun babası, "Gerçekten de üzerinde bir şey yok mu ya?" diye şaşkınlık içinde bakarken herkes bir anda "Kral çıplak! Kral çıplak!" İmparator söylenenler karşısında çok şaşırdı ama halkın haklı olduğunu içten içe biliyordu. Ne de olsa gözüyle görmemişti. Bayram töreni bittikten sonra bu konuyu düşünmeye karar verdi. Sonra hiçbir şey olmamış gibi kiliseye girdi. Arkasından gelen hizmetkarları olmayan elbisesinin eteğini yere sürmesin diye topluyorlardı.